Ben de deneyebilir miyim?
Ama öyle mi yap?
Of. Bir daha.
Anne çok fazla vurunca elin kırmızılaşıyor, alışıyorsun.
Bir daha. Bir daha. Oldu mu?
Hı hı.
Oldu mu? Bir daha.
Top yere değdi.
Yere de yere değiyor ama.
Hayır, yere değmedi. Kime attın?
Kim?
Kendime. Yere değdi.
Biliyorum.
Oh!
Anne bir yerden sonra acıyı hissetmiyorsun.
Değmedi. Yere değdiğini nereden anlıyorsun?
Parmağın dipte kalınca oluyor.
G D S'ye girip bakıyorum.
Var değil miydi o?
Ne yapıyorsun?
G D S.
Bekle bir dakika, şöyle yapacağım.
Ne?
Oradan at. Bunu koy.
Evet.
Hayır ya.
Evet.
Evet böyle gayet iyi.
Bu ne? Havadan böyle giriyorsun öyle olunca.
Geç kaldım.
Oo, bu iyiydi.
Bekle. <laughs> Dur. Bekle.
Dizliklerini geçirmek ister misin?
Çık.
O ne? Havada kaldın.
Dur. Bekle. <laughs>
Havadan attı bu. Bu, bu beceremedi bu. Evet. Ben elimi koyayım babam oraya.
Sabit tutuyorsun elini hadi.
Ben oraya.
Geri git. Sen böyle dur, ben eline vurayım istiyorsan.
Olur ya olur.
Hadi.
Ağzını kapat Arya. Bir de fake at. Evet.
<clears throat>
Güzel.
Yere değdi. <clears throat>
Arya elinin altına bez vereyim de halıyı bir sil ya öyle bakın. <laughs> Benim ne günahım var? Evet. <laughs> Hadi onu da yapsana. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol.
Yapayım. Yaparım.
Pas pas.
<laughs> Ne olur ya?
Atamadı baban. Baban.
Arya pas, Arya pas atamıyor. Ne biçim pasör?
Az önce tokat attın Arya topa.
Arya kaybetti.
Bu topla smaç pas vesaire yapılmıyor.
Niye?
Pas manşet yapılmıyor bunda. Top gitmiyor çünkü yukarı.
Niye?
Ne biçim?
Gitmiyor.
Ne alakası var?
Daha şu anda şey değilsin çünkü. Isınmadığın için top ağır geliyor.
Bir daha önce pembe topla oynadınız ya, ondan öyle olmuştur.
O öyle değil.
Uçman lazım.
Bak oldu. Arada plonjonluk bıraksın ona.
Çok yakınım şu an. Bekle.
O zaman geri git. Ama öyle plonjon yapamazsın öyle otururken.
Yap işte.
Ha, pardon.
O, o, o oturuşta olmaz. Olmadı.
Ya.
Haydi.
Ya bekle. Ha.
Manşet mi aldı o? Güzel.
Yok hocam ne top taşıması. Yetişmen lazımdı.
Ya kendi önüne atıyor ya.
E nereye atacağım başka?
Yapamadım bekle.
Son beş dakikanız. Sonra alt komşuyla papaz olmayalım. Ya bunu yapmayın işte ya.
İyi misin baba? <laughs> Ben plaj'a bak bırakayım, sen al.
Tamam.
Devam edeceğim bir dakika.
Nereye atıyorsun? Devam devam devam.
Atamıyor.
Ne biçim plonjon topu buraya atıyorsun?
Oh.
Nasıl yapayım? Buraya. Şuraya at şuraya. Oha o kadar değil mi?
Yere düşmesin. Yere düşüren kaybeder. Çikolata borcu var.
Yere düşen yarın sabahleyin bulaşıkları yıkar.
Plaj'a atacağım var.
Evet, söyleyeceğimi söyledim.
Bu yarın sabaha kadar bu iş böyle devam eder.
Hayır.
Yarın sabah bulaşıkları baban yıkayacak Arya.
Hayır, en baştan yapıyoruz onu.
Hayır.
Ben yanlış hata yaptım o yüzden.
Tamam. Yere düşüren kuralı getiriyorum o zaman. Hazır mısınız?
Hı hı.
Tamam. Yere düşüren kahve yapar.
Ha, bir sayı koy bari.
Hayır.
Şu sayıya kadar bu böyle sabaha kadar devam eder.
Hayır. Yere düşüren kahve yapar. Yere düşüren kahve yapar. Ha, konuşamadım. Yere düşüren kahve yapar.
Şimdi düşecek nasıl olsa. Kesin Murat düşürecek.
Bana yaparsın bu arada.
Hayır, bu saatte sen kahve içemezsin ama yarın okula götürebilirsin.
Devam devam.
Nasıl?
Düşmedi. Düşmedi.